Jandarma ekipleriyle beraber vatandaşa, halka biber gazı sıkarak müdahale etti. Ve e, vatandaşların altı altı buçuk saat süren eylemin, eylemin ardından olaysız şekilde dağıldı. Samsun'da Balıkçı Kulübesi'nde pompalı silahlı saldırıya olan bir kişi yaralanmıştı. Bununla ilgili olay yerinden kaçan şüpheli dün e, polise teslim oldu. Adliye sevk edilen şüpheli ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bafra ilçesinde bir eve giren hırsızlar ortalama otuz altı bin lira para ve ziynet eşyası çaldı. Polis şüpheli, şüphe ve şüphelileri yakalama için çalışma başlattı. Narkotik polisinin İlkadım ilçesinde düzenlediği bir operasyonda e, gözaltına alınan şüpheli dün sevk edildi, mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Samsun'da ve tüm Türkiye'de Türkiye Huzur Güven ve Çocuk uygulaması devam ediyor. Ekipler Samsun'un çeşitli noktalarında uygulama yaparak şüpheli araç ve şahıslar üzerinde arama yapıyor. Şu anda biz de Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi üst kavşağında bulun-, bulunuyoruz. Ekiplerin burada çalışmaları devam ediyor. Polis ekipleri, polis ekipleri burada e, e, hangi şubeler görev alıyor dersek Çevik Kuvvet ekipleri burada, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri burada, Narkotik Suçlarla Şube Müdürlüğü ekipleri, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri ve trafik ekipleri burada gün içerisinde denetimlerini yapacak. Uygulama akşam saatlerine kadar devam edecek. Sadece bu noktada değil, her saat ve farklı saat dilimlerinde şehrin çeşitli yerlerinde bu tarz uygulamalar devam edecek. Gün içerisinde uygulama noktalarından ve canlı yayınlar ekranımızda olmaya devam edeceğiz. Şu anda buradan aktara, aktaracaklarımız bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.